Çıktım gezdim İstanbul on beş mahalle. Var senin gibi on beş tane. Her gece biri arıyor beni. Musto gel diyor, yandım cane. Gel söndür beni diyorlar bana, güldür beni. Unuttum bebek, istemem bir daha. Bu şarkı sana göndermeli. Vallahi güzeller benimle, o yüzden hiç işim yok seninle. Vallahi keyifler yerinde, benim keyfim alemin dilinde. Doydum ben yalanlara doydum. Ona gidip ismini sordum, sonra portakal gibi soydum. Wow. Dale, dale, don, dale, dale. Dale, don, dale, dale. Dale, don, dale. Dale, dale, dale. Dale, don, dale, dale. Dale, don, dale, dale. Dale, don, dale. Dale, dale. Dilin gibi mankenler, Only Çekmeköy madenler. Rotamız bu yaz Maldivler. Benim ekibim sanki Babiller. Arabam yeni alamam bebek, kapından seni alamam. Tükürdüğümü hiç yalamam bebek, bir dakika bile duramam. Keyfim gıcır, hatunum çıtır, come to back bebek, babalar hazır. Pardon nasıl geldi bir ısır, anlarım dilinden senin kızım. Her gün aynı terane, vallahi sıkıldı bütün mahalle. Geceler çok şahane, oynarız her gece karnavale. Bale, bale, va, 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 bale, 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 da, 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 dale, dale, don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 dale.
Of be. Enayi gibi çıkarsa. Olmaz bu. Kırmızı da çıkar zaten. Eşek. Anan. Öpeyim seni. Aa, dur. Ama ne yapıyor lan? Dur lan, dur lan buraya. Dur lan, dur lan. Atar lan sen ya. Bu kadar bir yani.
Bak önümüz yaz.
Aa bak nasıl oluyor.
Dökülür bedenim önüne büküle diye.
Ya burada kimse ya.
Değişir içimin sıcağı, süreriz güne.
Ay tabii açayım ya. Burası var ya. Bir de aldım mı lan nokta?
Yanacak yansın yerin, döneriz deliye.
Nokta.
Ne zaman o zaman yavrum şimdi değilse.
Evet.
Çekemeseler de, sevemeseler de, benim içim temiz, kalbim haylaz.
Çekemezler kardeşim.
Çekemeseler de, sevemeseler de, benim içim temiz, benim kalbim saf.
Nasıl
Düşür beni önüne, ben olmuşum sarhoş. Güz çiçeği dövmemi de soldurur güneş.
Geldi.
Beni de yatağına senciyim çoktan.
Şimdi ben de
Zamanımız az, bak önümüz yaz.
çok güzel aslında
Düşür beni önüne, ben olmuşum sarhoş.
Yani
Güz çiçeği dövmemi de soldurur güneş.
ne
Çek beni de yatağına, senciyim çoktan. Zamanımız az, bak önümüz yaz.
Demek ki kötüydü değil.
Alo. E ne zaman? Şimdi değilse. Çekemeseler de, sevemeseler de benim içim temiz, kalbim haylaz. Çekemeseler de, sevmeseler de benim içim temiz, benim kalbim saf.
Ha orada saklan da arkamızdan birilerini görmesin.
Düşür beni önüne, ben olmuşum sarhoş.
Ya hayır, bekle
Güz çiçeği dövmemi de soldurur güneş.
Gel lan buraya.
Çek beni de yatağına, senciyim çoktan.
Oğlum ben de gidiyorum sana.
Zamanımız az, bak önümüz yaz.
Gel Gel lan buraya.
Düşür beni önüne, ben olmuşum sarhoş.
Hayvan ya. Götürürüm sana.
Güz çiçeği dövmemi de soldurur güneş.
Ya oğlum açsana işte.
Çek beni de yatağına, senciyim çoktan. Zamanımız az, bak önümüz.
Gel lan buraya. Hayır. Soruda açmış. La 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 la. Ya bu şarkıyı söyleyeyim inşallah bana telif atmaz. Telif atmaz.
Bak önümüz yaz.
Dostlarım. Altta eksi yedik abi.
This is so lame.
Tamam. Anladık abi.
Kameracı, yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Kralı çek, çek. Kraliçeyi çek, çek. Düşmana çek, çek. Dostuma çek, çek. Görünce hepsine dertlenecek. Oradan çek, buradan çek. Var mı güzel bizden tek?
Ortaklarıma, çapulculara,
Çekme, çekme. Veriyorum düşmanlara göre poz. Çıktım meydana oldular toz. Ne dostluk kaldı ne akrabalık. Göremedik kimseden fayda. Bizi çekemeyen tüm düşmanlarımı özel yaptım. Gelsin, gelsin kemanlı gayda. Ça, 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 lattım. Pa, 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 lattım. Ça, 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 lattım. Pa, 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 lattım. Al.
Ya nereye gidiyorsun oğlum?
Bu da kapak sesi geldi mi?
Ha doğru ya, yapalım.
Geldi mi kapak sesi?
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, Çek, kralı çek, kraliçeyi çek.
Ama
Görünce hepsi de dertlenecek.
on beş maç kaldı.
Uğraşmıyorum değmeyecek.
Ya oğlum hiç gittim ya.
Al bu lafım sana üstüne çek. Onları boşver numaracı. Sen bizi çeksene kameracı.
Sizi tuvalet.
Eğlence burası şamatacı. Boş işleri bırakacı.
Bir tuvalet.
Akıyor asalet. Bir yanım cesaret. Bu kızı soracak olursanız harbi felaket.
Felaket.
Harbi felaket.
Neymiş?
Harbi felaket.
Ne?
Harbi felaket.
Allah Allah! Çek, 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 çek.
Bebek sesini bebek sesini
Düşmanlar. Görsün düşmanlar.
Çek. Bebek siteni çek. Ne olur telef atmayın, telef atmayın. Oğlum dur bir ya. Daha yeni başladık ya. Dur bir dakika. Allah belanı vermesin seni ya.
Bana sen gerek, şu küslüğü bırak.
Ben daha yeni başladım maça.
Gel konuşalım oradan buradan.
Hızlı geçmedim seni sana. Allah sizi versin.
Bahçemin deli ey aman gülü, feda uğruna yansın bu orman. Sana ben ezelden geldim lan. Bir çığır hele bak bu yerde durmam. O kara göze kaşa ben ki kurban.
Oğlum fazla internet çekmiyor ya.
Taşıyor umudum aşkımdan.
Yükseliyor ya. Allah belanı vermesin.
Sana ben ezelden yandım lan.
Kasma lan. Oğlum dur lan.
Bir çığır hele da bu yerde durmam.
Lan. Gel lan buraya.
O kara göze kaşa ben ki kurban.
Gel. Allah belanı vermesin.
Taşıyor umudum aşkımdan.
Heh dur lan. Sen de gel buraya.
Söylemiyorum çok özledim ama hasretin ağır gel de kurtar.
Öldüm tamam öldüm.
Ben inanırım bu aşk bize umar.
Bundan sonra her gün her gün video atıyorum. Kaç hastası.
Kimse edemez onu tahtından.
Sabah kaç hastası.
Sana ben ezelden geldim lan.
Hayır.
Bir çığır hele bak bu yerde durma. O kara göze kaşa ben ki kurban.
Bundan sonra e, Roblox açılırsa Roblox videosu gelecek.
Taşıyor umudum aşkımdan.
Ve Xbox gelecek. Xbox olabilir. Evet.
Oğlum bir dur la, daha yeni başladık Allah Allah. El Primo gelmez lan.
Geçmişin yükü şimdi toz duman.
Şöyle bakalım. Bak orada saklanıyor.
Bembeyaz defterim her sayfam.
Bekle saklanıyor.
Sen benim alın yazımsın tamam.
İşte bu saklanıyor. Ya dur la, dur la.
Silmeye ne mecal ne derman.
La bir dur la.
Sana ben ezelden geldim lan.
La bir dur la.
Bir çağır hele bak bu yerde durma.
Bak yaklaşıyor ve kaçtıkça. Vay pey.
O kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkımdan.
Öl lan. Yallah. Dur oğlum dur, gelme ya. Valla uça uça gidiyorum. Oğlum bak gelmeyin diyor. Yürü git lan. Korkuturum valla ha. Kaçmayın bak. Öl lan öl öl. Allah'ım intikamımı al. Az yaşa. Efendim gene. Lan oha. Üç tane üç. Dın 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 dın. Bunu şimdi e, biriktirmeye çalışacağım.
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim.
Evet,
Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim.
küçük bölgeleri toplamaya çalışıyorum. Burada. yirmi altı.
Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain. Yıkıldı kaç kere dünyam, senin yüzünden zalim.
Ha. Bu güzel işte. Ben bunu
Bulsan yine bir yol var, bir yanım enkaz, sensiz olmaz, yanına da kalmaz. Adını anmam bir daha bak.
Aa, ne alaka ya?
Duysan beni bir duysan, yüreği taştan yokluğu zindan. Gidişine susmam, yerine koymam kimseyi ah.
Şimdi bu videoyu yarın izliyoruz. Ve ama
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim.
videoyu yükleyeceğim yani.
Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim.
Allah'ın belası. Gelsene sen lan.
Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain.
Sana. Kendini sana. Sana dedim sana.
Yıkıldı kaç kere dünyam, senin yüzünden zalim.
Allah'ın belası. Az daha geberiyorduk lan.
Yalnız bende ahı kaldı, silemedim geri resmi kaldı.
Ya geber lan sen de. Lan kaç kaç dur kaç.
Kaderde ayrı ayrı yazdı, gücüm yeter mi söyle.
Ben eğlenceli yapıyorum.
Sensiz kalan kalbim yaralı,
Nefes alamıyorum ya.
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim.
<laughs>
Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim.
Gitti. Oğlum bak gelme diyorum.
Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain.
Oğlum bak gelme diyorum. Gelme diyorum bak bana. Git oğlum C P. Kaçın.
Yıkıldı kaç kere dünyam senin yüzünden zalim.
Git ya. Dördüncü olduk. Tam kardeşim Allah seni yapsın.
Yıkıldım doğru, gerisi mübalağa.
Yaşadığım doğru gerisi mübalağa.
Kavgam hayli zorlu, bir nefsi müdafaa.
Kızım mıydı? Kızım.
Yaşadığım doğru, nefesim var ama cehenneme komşu, kavruldum sahra.
Cehenneme komşu kavruldum sahra. Beni
Beni boğar sana, hayat veren hava.
ben bir oyun çalışıyorum.
Suçlusu adalet, gitmiyorsa dava. Bu nasıl bir lanet, düşmüyor yakamda.
Oğlum ne oluyor internet tekrar
Hakkını helal et, gidiyorum sevda.
Ya yirmi Gelme.
Biz ayrı insanların dünyalarıyız.
Allah belanı vermesin.
Duyduları nefret olmuş dünyaları.
Benim paramı zaten yaşadım. Kesin Ben
İkimize tuzak oldu dünyam darılı. Gayrı bize haram oldu dünya barışı.
Oğlum ya o da
Gör bak neler oldu yüreğime. Tutmam elin almış ellerini.
Elin almış elleri
Bir pas zehir ettin düzenimi heyhat.
ettin üzerimi
Bana senden gayrı
Burada da ne diyorum?
Olmaz ne bir yar ne de yara düşman. En baba kârı zarar ağlar.
Ağlar.
Kalp nefreti zarar yanar.
Tamam.
Yine olmaz aşkım.
Oğlum bak bana bulaşma. Bak burada bir şey yapma. Yapma. Allah belanı vermesin. Kaç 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 kaç. Ya bu sen de git ya. Abi sen, sen ne yapıyorsun ben ya? Git devre. Allah belanı vermesin Frank. Frank seni sayende öldü Frank. Neyse ya.
Biz ayrı insanların dünyalarıyız.
Oğlum kaç yıl olmuşsun? Kaç oğlum neden ölmedi?
Duyguları nefret olmuş dünyaları.
Kaçıncı dakikadasın? Kaçıncı dakikada kaç yıl
İkimize tuzak oldu dünyam darılı. Gayrı bize haram oldu dünya barışı.
Oğlum ne yaşıyorsun? Oğlum söylesene ya.
Gör bak neler oldu yüreğime. Tutmam elin almış ellerini. Bir pas zehir ettin düzenimi heyhat. Bana senden gayrı
Olmaz ne bir yar ne de yara düşman. En baba kârı zarar ağlar.
Ben ay öleceğim ya. Açın kutuyu açın.
Kalp nefreti zarar yanar.
Açın size.
Yine olmaz Aşkım.
Aşkım. Gel lan buraya. Şimdi payını ağzına payını vermez bu seni. Yallah la. Yallah Suri yallah. Kış kış cinler kış kış. Şimdi ben seni yedim ben. Oğlum bak yetişirim diyorum, kaşınma. Ya ben onları geçtim. Ver kapıya gibi bırak kapıyı. Yok şimdi var ne mesela.
Gör bak neler oldu yüreğime.
Kaç kaç kaç.
Tutmam elin almış ellerimi.
Burada. Oğlum bak yine pusucu ya.
Çırpa zehir ettin düzenimi.
Yürü git lan.
Heyhat bana senden gayrı.
Oğlum Yavuz geçti. Oğlum Yavuz oradan benim olayım duruyor.
Olmaz ne bir yar ne de yara düşman. En baba kârı zarar ağlar.
Gel lan buraya. Sen bana var ya lütfen.
Kalp nefreti zarar yanar. Yine olmaz aşkım.
Yemezler. Oğlum kaçıp durma Leyla. Şimdi bitirdim yoksa. Şimdi yaptım çıranı oğlum.
Kafamın içi alev alev hadi beni durdur.
Hmm. Zor kurtuldu.
Dönüşü olmayan bir yol buldun. Sen yine tabii kafanda kurdun, beni unuttun ama olsun.
Ama olsun.
Kafamın içi alev alev hadi beni durdur. Dönüşü olmayan bir yol buldum. Sen yine tabii kafanda kurdun, beni unuttun ama olsun.
Ben böyle oyuna bir birinci olamadık ya. Ben saçma
Bu sefer acımam, sus bence arama bir daha. Ne bana ne sana son bu veda.
Diğer video şunu çık şuradan ya.
Belki çoktan buldun bir deva, beklerim yakışır sana.
Seninle uğraşamam şimdi.
Kalbi kırılan şişelere düşüyor. Onunla yanıyor ama bana dönüyor. Arama diyorum yine de arıyor. Belaya bu er geç beni buluyor.
Kafamın içi alev alev hadi beni durdur. Dönüşü olmayan bir yol buldun.
Buldu.
Sen yine tabii kafanda kurdun, beni unuttun ama olsun.
Fotoğraf
Kafamın içi alev alev hadi beni durdur.
Neyse kaçalım.
Dönüşü olmayan bir yol buldum.
Kaçalım mı?
Sen yine tabii kafanda kurdun, beni unuttun ama olsun.
Kaçalım. Ama Kenji önceden de vardı da. Kenji'nin buz kralını oynuyorum. Kenji çok iyi ya.
Doluyor doluyor gönlüm tezya, kader buluyor bana bir bedba.
Sana halimi anlatamam, çok geç kaldım eyvah.
Ya billahi diyorum oğlum çocuğu Kenji. Kandırdı.
Kafamın içi alev alev hadi beni durdur.
Kandırdı bizi.
Dönüşü olmayan bir yol buldum.
Ama alırım seni.
Sen yine tabii Kafanda kurdun beni unuttun ama olsun.
Hatta onlar benim Baba. Allah belanı verme. Allah belanı verme.
Kafamın içi alev alev hadi beni durdur.
Allah belanı verme. Allah belanı verme. Yürü git lan.
Dönüşü olmayan bir yol buldun.
Veriyor da.
Sen yine tabii kafanda kurdun beni unuttun ama olsun.
Tabii. Oğlum bak yürü git. Şimdi ben öldürmedim bir şey. Şimdi ben bir şey. Gel lan buraya. Gel lan. Herhalde bununla birinci oluruz. Böyle pusucu olmalı. Evet evet. Peki bu da büyük çok verir de. Şurada. Ama Allah Allah. Şuraya gel bir de.
Zamansız bu tükenişlerim senden çok şey götürüşleridir.
Bak burada ya. Bak neredesin oğlum pusucu? Burada. Şurada.
Benim derdim belki kaderimdendir, gülüşündendir.
Oğlum o nerede? Orada. Allah Allah. Gel buraya.
Varda bir yok, yokta biri var.
Oğlum bak.
Feryadım bazen bir şarkı, bazen de göğsümde sancı.
Bakayım.
Anlatmam zaten duymazlar, öp dilimde kan tadı
Oha beş yüz lira. Edgar, Edgar ya. yirmi beş lira görüyorum. Mega Kurt. Erta. Sigorta. Of. Bye bye.
Umurumda değil bu yağmurlar, ben çoktan sönmüş, donmuş bir mezar.
Oğlum ben ya. Dur bir dakika. Dur bir dakika.
Sen bilmezsin, sen bilmezsin, sen bilmezsin.
Bak şuraya gir. Koleksiyonlar. Oy. Bir tane bile açmamışım oğlum ben bunlardan.
Aydan geldim, uya giderim.
Sıfır tane açmışım. Bir tane varmış oğlum bunlardan.
Sen aşk rüyası görürsün,
Ve göstermeyeceğim. Aha, zaten bende vardı.
ben kemik.
Dört tane. Bir, iki.
Feryadım bazen bir şarkı, bazen de göğsümde sancı.
Şuraya bakalım bakalım. Çok
Anlatmam zaten duymazlar, öp dilimde kan tadı var.
Üç tane iki tane. Açalım hadi. Açalım. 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 Allah üç tane bir bir tane. Hadi bakalım. Şimdi Edgar. On üç tane.
on dört tane. Tabii en kötüleri de on dört tane var ya. Sinirlerim bozuldu ya. Koleksiyonlarda benim sinirlerim bozuldu. Vallahi vallahi. Elmas falan girmiş mi? Yok oğlum ya biriktirecektim vallahi size. Tabi biriktiriyorsun. Tabi biriktiriyorsun. üç dolar. dört dolar. Bir sus. Bir bakalım.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim.
En sevdiğim karakter var.
Beni sevmeyi hiç denemedin, yalan değil.
En sevdiğim. Ben grafik seviyorum seviyorum.
Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim.
Neyse. Bol kelle yine.
Hayaline aşık oldum ben, sana değil.
Bakayım. Oğlum bir dur.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim.
Hadi.
Beni sevmeyi hiç denemedin, yalan değil. Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim.
Ne bu ya? Bot yani tıkla.
Hayaline aşık oldum ben, sana değil.
Neye tıkladın ya? Görevleri bitirmiyor.
Yalan değil.
A Do re.
Sana baktığımda zaman kısa sürerdi. Bütün yıldızlar hep senin için kayardı. Seni bulmam için fısıldaman yeterdi.
Hastalık. Allah belanı kızı.
Nerede olursan ol ben sesini duyardım.
Hastalıkların kötü yanı. Bir. Oğlum ben nasıl bakayım? İki.
Uyardım seni çok uyardım o.
Adam iki, iki katı daha iyi bakar.
Uyardım seni çok uyardım o.
Ee, bu da güzelliği.
Yalan mı? Her şey mi yalanmış o?
Lan ne oluyor?
Ben oldu yalandım o.
Hadi. Ne oluyor? Lan yürü git, boşuna zaten şeyimi harcadım sana.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin, yalan değil.
Dur lan gel buraya. Mesela onu almayacaktım.
Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim.
Baba. Jet mi baba?
Hayaline aşık oldum ben, sana değil.
Ya yürü git ya. Aradan döndüm şimdi.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim.
Gel lan buraya. Burada birisi var. Peki.
Beni sevmeyi hiç denemedin, yalan değil.
Gel buraya. Gel lan buraya. Gel.
Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim.
Allah. Allah'ım.
Hayaline aşık oldum ben, sana değil.
Gel lan buraya. Heh, öldürdüm.
Beni sevmeyi hiç denemedim.
Gel bekle. Bu arkadaş yapma. Dur.
Lanet olsun kalbime, hayaline aşık oldum
altı bin beş yüz vuruyor. Bu nasıl bir şeydir? La bu da iyiymiş ha. Şöyle havalara girdim de biraz. Bir dakika ben bir müziği kapatıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Ee, dur bakayım. Dur bakayım. Bakayım.
Hey, Chucklehead, come over here.
Yok yok. Vallahi kostümüm nerede? <laughs> Tabii burada kostüm almıştım, dur. Restoranda. Yazdık ki Jesse. Her Jesse'ymiş lan. Allah ben nasıl unuturum. Aferin. Aferin uşağım.
Where will I put my friend?
Hazır mısın? Lan nereye basıyorum? Hazır mısın dostum? Hadi bakalım. Hadi be. Kendicim. Seni alalım. Seni alalım. Neden düşünüyorum.
Where will I put my friend?
Sen çok pahalısın. dokuz yüz doksan dokuz lirası. Ve ne zaman geleceksin? Lan oğlum bak bu bana vurur ha. Oğlum bak kaşınma ha. Bak kaşınma ha. Benim de hasabımı bilmeyin ha. Allah. Vurma. Eh, şöyle vur. İkili ikili. Eh. Vur lan, vur lan. Bebek tenimi çek. Çek. Bebek tenimi çek. Bir dakika. Hadi bakalım. Şurada birisi gördüm herhalde. Ha doğru görmüş. Ha vuramadım. Hop şöyle şöyle. İyi yerine. Çek bebeksi tenimi çek. Çek bebeksi tenimi çek. Allah belanı vermesin Poco. Poklu Poco.
We can do this.
Görevlerde bir şey değiştirmek istiyorum ben. Canım sıkılıyor. Dur lan. Bu sesi duydum. Vallahi du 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 tut diye ses geldi. İçim istirahat etti vallahi. Vallahi billahi içim istirahat etti. Dur bakayım. Bekle. doksan dokuz seviye. Vallahi Tut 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 tut. Ben hızlı bir şekilde kısıp geliyorum. Tamam mı? Bekleyin lütfen, bekleyin. Ama bakın lütfen bekleyin. Kaç kupa olduğuma bakacağız. Arkadaşlar ya da kasamayacağım. Çünkü çok yoruldum. Ee, bugünlük de yeter bu kadar video. Öpüyorum sizi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.